Kaç kaç maç? Kim yeniyor? Kaleci sen miydin? Tamam. Kaç tane top kurtardın? Bir. Güzel. İki. Süper. Yasin, yeniyor musunuz? İkinci yer ne olacak? Bence maç döner.
Hocam bırakın ileri.
Evet, bence de maç döner biraz.
He?
Maç döner biraz işte.
Dönmezse köfte o zaman.
Hocam dönmez.
Köfte.
Ha, dö- ya döner ya köfte.
Hocam Yusuf'a gidelim.
Ha?
Ekmek arası.
<laughs> Eymen, maç dönecek diyoruz.
Hocam.
Sen ne diyorsun?
Hocam anne.
Eymen savunmada beni karşısında görünce heyecandan ayakları birbirine dolaşıyormuş.
Abi çık lan şuradan. Hocam çık lan şuradan. Demiyorum. Bir şey demiyorum. Oğlum çık lan şuradan.
Tamam, bu, bu sefer üç dört gol at. Evet, Kaptan Aslan.
Hayır.
Senin dişlerden birisi eksilmiş bu arada.
Topu yine kendi kalelerine
Hı.
Evet.
yardım.
Ne olur maç?
He?
Maç ne olur?
Bilmiyorum ki onlar yener.
Ee, onlar mı? Lan niye onlar yensin oğlum, biz kazanalım.
Hocam, hocam biz şey,
Hocam.
Semih,
hocam dört yedi altı yeneriz.
yedi altı yenersin. Çok top çıkardın ama adamlar hep tamamladılar.
Hocam hocam İnşallah
Gol oldu. Evet.
Evet.
penaltılara gider.
Evet Akif kaptan. Sen ne diyorsun? Kim kazanacak?
Yani Akif biraz Akif kaptan.
Hı? Siz kaç kaç?
Onu da hesaplayamadım.
Mehmet Ali sen ne diyorsun? Kaç kaç biter maç?
Hocam
Bilmiyorsun.
Hocam. Hocam.
Muratcığım?
Hocam.
Hocam.
Hocam o golü de zaten kendi
Bir
Hı.
kalemize attı.
hocam.
yedi yedi beş hocam.
yedi beş.
Hocam.
Söyle Hasan.
Hocam şey diyeceğim de. Maç beraber
Söyle bakalım.
Hocam inşallah penaltılara gider.
kalırsa penaltılar yapak mı?
He, berabere kalırsa penaltılar, evet.
Yapmıyor. Hocam siz.
Hocam ama siz beraber olunca siz çıkın.
Hocam hesap kitabı olunca Hocam iş hesap kitabı olunca iş
Tamam. O zaman siz sabaha kadar berabere kalırsınız gibime geliyor.
Evet hocam. Hocam sabaha kadar.
Tamam, haydi bak.